Evet, şimdi de arabanın biraz dış tasarımından bahsedelim. Dediğim gibi bu GTS modeli. GTS modeline özel bazı farklılıklar da var. Mesela ön tamponu birazcık farklı. Yan taraftaki hava girişleri biraz farklı. Bu araç tabii orta motorlu olduğu için, yani motoru şu kısımda. Hava girişleri de yan taraflarda, ön taraflarda bir hava girişi yok. Jantları da GTS jantı. Arka spoileri şu an açık şekilde. Yolda belli bir kilometre bölü saatin üzerinde giderken kendisi açılıyor ya da kendiniz de açıp kapatabiliyorsunuz otomatik olarak. Bu egzoz çıkışları da yeni 4.0 modelinde uyguladıkları egzoz çıkışları. Mini test ederkenki gibi şarj istasyonuna geldim. Normalde buraya park etmek yasak ama etrafta hiç başka şarj eden araç da olmadığı için kısa bir süreliğine bu taraftayım. Bu taraf daha sessiz, normal araçların olduğu tarafa göre. Evet, aracın dış görünüşü bu şekilde. Bu yan taraftaki hava girişleri bu da bu GTS modelinde büyütülmüş. Normalde biraz daha küçük duruyor. Etrafındaki bu siyah kaplama da biraz daha farklı. Onun dışında tabii elektrikli katlanır aynaları var. Onlar da bu arada ekstra ücretli tabii ki. Farları LED farlar. Onlar da ekstra ücretli tabii ki. Tahmin etmiştiniz. Bu arabada adaptif hız sabitleyici olmadığı için ön tarafta plakanın altında adaptif hız sabitleyicinin sensörü yok. Normalde onlarda böyle bir göz gibi bir şey oluyor aynı zamanda. Jantları 20 inç. Kötü yanı tabii ki çok fazla dış tarafa doğru duruyor olması. En ufak bir şeye geldiğinizde, dokunduğunuzda kaldırım taşına direkt çizilecek. Ve bu taşları, bu jantların yerlerinde muhtemelen 4-5 bin euro olduğunu tahmin edebiliyorum. Dış görünüşü açıkçası bu şekilde. Bagaj kısmına bakalım. Porsche'lerin klasik şeylerinden aracın araç görüntüsünde bir kumandası var. Açıp kapama ön taraftaki bagajı ve arka taraftaki bagajı şeklinde tuşlar, 4 tane tuşu var toplam. Boxster modellerinde, daha sonra 911'lerde de ön taraflarında bagajı şu şekilde açıyoruz. Bayağı derin bir bagaj. Öyle gösterebilirim. Bayağı derin bir bagaj. Genel olarak tabii ki küçük ama yine de bir tane orta boy bir bavulun sığması mümkün. Bu aşağı yukarı 911'lerde de aynı bu ön kısmı. 4x4 modellerinde 911'in, Boxster'ın zaten 4x4 yok da 4x4 modellerinde şu tarafa doğru, öne doğru da böyle bir çıkıntısı var ön kısmın. Dolayısıyla daha da küçük oluyor. Şu tarafında silecek suyu koyabileceğiniz yer var. Onun dışında motorla çok bir alakanız yok. Yanlış bilmiyorsam şu görünen sarı şeyde yağla ilgili giriş olması lazım. Bir de arka tarafına da onu da bu tuşla açıyoruz.
Arka tarafında mandal yok, direkt açılıyor. Arka tarafta da yine belki iki tane spor çantasının girebileceği bir yer var. O yağ girişi buradaymış bu arada. Bu da motor suyu, silecek suyu ön tarafta, motor suyu bu da arka tarafta. Onun dışında motoru hiç görmüyorsunuz. Motor bunun arkasında, ön koltukların, bununla ön koltukların arasında. Bunun Porsche'nin tabii dezavantajlarından bir tanesi ön, orta ve arka motorlu. 911'ler biliyorsunuz arka motorlu, bu da orta motorlu. Orta ve arka motorlu 911'ler Porsche'lerin dezavantajı herhangi bir şey bozulduğunda direkt arabanın komple arka tarafını sökmeleri gerekiyor. Dolayısıyla işçilik maliyetleri inanılmaz derecede yükseliyor ki zaten Porsche'de her şeyin çok pahalı olabileceğini de tahmin edebilirsiniz. Mesela Audi'de kendi aracım için konuşuyorum. Serviste saatini 160 Euro'dan hesaplıyorlar işçiliğin. Artık Porsche'de nasıl bilmiyorum. Bunu sadece söküp takmak muhtemelen 5-6 saat sürer. Yani 1000-1500 Euro'dan aşağı hiçbir şey yapılmaz diye tahmin ediyorum. Şimdi üzerine böyle basmanız da gerekiyor kapattıktan sonra. Yine ön tarafta aynı şekilde. Biraz daha geniş açıyla da yapabiliriz. Arabanın üstünü kumandadan da açabiliyorsunuz. İki kez açma tuşuna basıp basılı tutmanız gerekiyor. Açalım şimdi. Evet, açıldı. Bayağı da hızlı bence. Açılıp kapanması da yine aynı şekilde. Dediğim gibi 70 km bölü saat hıza kadar açılıp kapanabiliyor. Bence bu da çok önemli bir şey. Genelde araçlar 30 ya da 50 km bölü saate kadar açılıp kapanabiliyorlar. Dolayısıyla şehir içerisinde kırmızı ışıkta kapatıp açmak isterseniz etrafa engel teşkil etmiş olmuyorsunuz. Üstünün açılmasındaki, bunun üstündeki tentesindeki güzel şeylerden bir tanesi 911'den farklı olarak bu arabanın altına içine girmiyor. Dolayısıyla üst tarafa geliyor. Üzerine gelen başka bir kapak yok. Dolayısıyla mekanik aksamı biraz daha az bozulası <laughs> diyeyim. Veya bozulduğunda bir tık daha ucuz yapılabilir. Bu kabrio araçları tabii ki hep önemli. Özellikle 3-4-5 seneden fazla kullanmak istiyorsanız. O şekilde. Bu hava girişlerinden şu an mesela sıcak hava dışarıya doğru yavaş yavaş çıkıyor. Kendini soğutuyor motor. Yolda biraz tabii hızlı da geldik. Bir saat falandır da yaklaşık açık. Buradan yavaş yavaş iç kısmına doğru da, iç tasarımına doğru da geçebiliriz. İç tasarımında bu dediğim gibi 14 yönlü koltuklar var. Bu en pahalı olan koltuğu yaklaşık 3000, 2800-3000 euro olması lazım. Üzerinde GTS logosu. Bu logoyu da bu arada ücretli yazdırıyorsunuz. <laughs> Onu yazdırmak da, onun yazılması da ekstralı. Koltuğu öne doğru eğebiliyorsunuz. Tabii arka tarafta çok yapacak bir şey yok. Arka tarafta başka koltuk olmadığı için çok anlamı yok. Kupe gibi değil. Sadece buraya ceketinizi mesela asabilirsiniz. Onun dışında çok bir anlamı yok açıkçası. Veya bir şey düşerse falan arkaya herhalde açmak mantıklı.
Onun dışında ön koltuktan, kapıdan bahsedersek bu araba ekstra karbon ve alkantara paketi var dediğim gibi. Komple alkantara ile kaplamışlar. Bu koltuk dayamaları falan çok yüksek kaliteli, çok güzel bir his veriyor insana. Üst taraftaki de bu kısmını da karbonla kaplamışlar. İç tarafında da tabii karbon dokunuşlar var diyeyim. Tam içine doğru da oturmadan önce bu tarafta böyle bir file gibi bir şey var. Dediğim gibi bu rüzgarı azaltıyor. Kafanızın arkasında da var. Bunlar rüzgarı azaltıyorlar. Şimdi de içine doğru oturalım. Tabii iç tasarımında küçük bu aracın içi. Tahmin edebileceğiniz gibi. Direksiyonu da bu küçültülmüş GT direksiyonu. Bu vidalı GT direksiyonu. Bu tabii ekstra ücret ödenen bir şey. Üzerinde aynı zamanda alkantara kaplaması var koltuklarda ve ki kapılardaki olduğu gibi. Şu sağ taraftaki kol, orada arabayı açabiliriz. Sağ taraftaki kol Sport Chrono paketiyle geliyor. Arabanın modlarını seçmenize yarıyor. Onun dışında ortada bir tane ekranımız var. Genel olarak bahsetmek gerekirse. Sol tarafta Porsche'nin klasiği anahtarı sol tarafa takılıyor. Bu tarafta elektrikli, ısıtmalı ve katlanabilir camlar. Bu hafıza paketinde olan hafıza kayıtları. Onun dışında ışık. Alt tarafta şöyle göstereyim. Ya da şöyle göstereyim. Burada bir şey var. Şu kol hız sabitleyicisinin kolu. Dediğim gibi eğer şey olursa, adaptif hız sabitleyicisi olursa şu yan tarafta artı eksi oluyor. Bu da önünüzdekine olan mesafenizi ayarlayabileceğiniz. Şu sesli komut sistemi aynı zamanda sinyaller ve selektör yapmak için. Sağ tarafta da bir tane şurada şey var, nedir adı? Silecekleri kontrol eden bir tane kol var. Onun dışında orta tarafta dediğim gibi klasik olan bir ekran var. Ekran mat tutmuşlar. Çok hoş bir şey var. Hissi var ekranın üzerindeki. Onun dışında yaklaştığınızda şey oluyor. Burada bazı tuşlar ortaya çıkıyorlar. Eliniz çektiğinizde geri gidiyorlar. Bunu ayarlayabiliyorsunuz tabii ki. Şunda ben hep merak ediyordum bu nedir acaba diye. Kaset girişi gibi duruyor ama kaset olmayacağına emindim. Buraya SD kart girişi yapmışlar. Bu tarafta müziği öncekine sonrakine alan, geriye alan. Şuradaki de genel tuş, menüdeki tuşlar. Telefon, navigasyon, harita gibi.
Onun altında klima tuşları. Dediğim gibi normal kliması tek yönlü. Çift yönlü almak isterseniz ekstra ödemeniz gerekiyor. Şuradaki bunlar opsiyonel hız sabitleyici diyorum. Koltuk ısıtma tuşları, ön cam, arka cam ısıtma şeklinde. Onun dışında şu tarafta vites topuzu var. Vites topuzunu da çok güzel yapmışlar. Çok kısa oranlı, çok sportif. Komple alkantara kaplamalı. Ortasında sadece bir tane metal kısmı var. Muhtemelen krom kaplamalı. Onun dışında orta tarafta dörtlüleri yakıp kapatacağınız, kapıları kilitleyeceğiniz tuşlar, süspansiyonu sertliğini ayarlayan, ESP'yi açıp kapatan, arabanın üstünü açan, üstünü kapatan tuşlar. Bu arka taraftaki spoiler'ı açıp kapatan tuş. Şu motorun egzozun sesini açıp artırıp azaltan tuş. Bu da otomatik start stop tuşu. Bu arabada aynı zamanda şey var, sigara paketi var. Sigara içmeyen kişiler için. Şu tarafta bayağı küçük bir orta bölme var. Buraya sadece telefon sığabiliyor. Bu arada bu hızlı şey yapmıyor, hızlı şarj ediyorum. Kablosuz şarj etmiyor. Sadece telefonun şeyini kullanıyor. Antenini, arabanın antenini, telefonun antenini kolaylaştırmak için kullanıyor diyebilirim. Dolayısıyla telefonunuz biraz daha az şarj harcıyor. Öyle saçma sapan bir şey içine ekstra şey isterseniz, nedir adı, şarj etmesini isterseniz kablosuz şarj ekstra ödemeniz gerekiyor. Burada bir USB girişi var. Aynı zamanda torpido girişinde de bir USB girişleri var. Şu tarafta yolda da gösterdiğim dünyanın en saçma bardaklıkları. İnanılmaz ince yapmışlar. Bardak koysanız kesinlikle tutacak gibi bir şey değil yani. Böyle genişliğini ayarlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda yeri de tabii ki çok hiç ergonomik değil. Hani eliniz burada, buradayken falan buradan bir şey alıp içip ondan sonra tekrar geri koymak falan hiç mantıklı bir şey değil. Bana satıcının söylediği Amerika pazarı için yapmışlar. Orada muhakkak bir tane şey olması gerekiyormuş. İçecek tutacağı olması gerekiyormuş. Ama dediğim gibi çok gereksiz, kendilerine saklayabilirlermiş bunu. Onun dışında araçta Bose ses sistemi var. Bu taraftan da gördüğünüz. Ses sistemi bayağı iyi. Çok beğendim ben açıkçası. Üst taraflarda ışığı olmayan, yani şöyle araba yapıyorsun, insan ışık koyuyor üstüne. Işığı olmayan güneş korumalıkları var. Güzel yanı buradan açılıyor zannediyordum. Açılmıyormuş. Yan tarafa da getiremiyoruz. Sabit. Güzel değilmiş o. Kötü yanıymış. Sağ tarafa alamıyoruz. Arabayı bir çalıştırayım. Şu an arabayı tabii soğuk başlangıcı değil. Soğukken çalıştırınca daha güzel çıkıyor sesi. Sıcak şu an motor. Şu an şey yokken, nedir adı? Spor egzoz açık değilken çalıştırayım.
Sesi bu şekilde geliyor. Şöyle ön kadranı da göstereyim. Şu an sporu açtım. Egzozu. Şu an normal bir de. Yine spor egzoz. Dediğim gibi kadranda sol tarafta manuel bir hız gösterme, manuel diyorum, konvansiyonel bir hız göstergesi var. Altında arabanın kaç kilometre olduğu. Şu an araba 3170 kilometrede. Ben de toplam 170 kilometre gitmişim arabayla. Ortada devir göstergesi. Sağ tarafta da bahsettiğim bir ekran var. Müziği gösteriyor. Navigasyonu bu şekilde gösteriyor. Navigasyonla ilgili devam ediyor. Ondan sonra yol bilgisayarı, lastik basıncı, tur zamanı bu krono paketinde geliyor. G-Force'u, G gücünü gösteriyor. Devir göstergesi, manuel bir devir, elektronik bir devir göstergesi, hız limitini gösteriyor. Dediğim gibi bu tarafta bir kamera var ön tarafta. O kamerayla yoldaki tabelaları okuyor. Aynı zamanda sağ alt tarafta da hız limitini başka bir şeyle gösterseniz de hız limitini genelde gösteriyor. Şu an 5 km bölü saat gösteriyor. O şekilde. Orta taraftaki bu meşhur saat de şu. Yani hakikaten kendisi öyle çok ekstrası olmayan ama Sport Chrono paketinin göstergesi olan bir saat. Saatin kendisi dediğim gibi böyle çok ekstra bir şey değil ama genel olarak ön konsolda ortada güzel duruyor. Sport Chrono paketini aldığınızda bu mod değiştirmenize yarayan tekerlek geliyor. Bu modlarda 4 tane mod var. Bir normal mod var. Bir spor modu var. Egzozun sesi hemen değişiyor, fark ediyorsunuz. Sport Plus modu var. Bunda spordan farkı ESP'yi kapatması. Bir de individual mod var. Burada kendiniz bir mod seçebiliyorsunuz. <clears throat> Nasıl olması istediğinizi. Bu arada egzozun sesinin ziyade egzozun kapaklarının açılıp kapanmasını da duyuyorsunuz dikkat ederseniz. Duymuyorsunuz diye tahmin ediyorum. Şu ortada devir saatinin ortasında tam ortada şurada kaçıncı viteste olduğunuzu gösteriyor. Arabayla giderken şu an gerçi 1'e taktım göstermedi ama yolda giderken gösteriyor. İç kısmı da bu şekilde.